Merhabalar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte yeni bir online maçta oynayacağız arkadaşlar. Bu hafta Liverpool ve Chelsea maçları geldi. MyClub paraları hem de daha çok olan maç değiller bunlar arkadaşlar. Biz bugün Liverpool Chelsea'den oynayacağız arkadaşlar. Hemen geçelim maçımıza. Ben Liverpool seçtim arkadaşlar. Liverpool çünkü dizilişi de ve takımı da çok güzel bir takım. Oyuncuları da takımı da çok güzel bir takım arkadaşlar. Jose Mourinho benim takımım ismi arkadaşlar. Rakibimizi bekliyoruz. Bekliyoruz. Bekliyoruz rakibimizi. Bekleyelim. Birazdan rakip gelecektir. Bekliyoruz. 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 Geldi bir rakip arkadaşlar. Güncelleniyor. Romanisti Liverpool. Bizim kadromuz Firmino, Salah, Mane. İşte klasik Liverpool arkadaşlar. Rakip de klasik Liverpool galiba. Kontrollü şut diyor. Hemen ardından aşağı doğru çek. Kontrollü şut ve falso da oluyor arkadaşlar. Liverpool, Liverpool. Takımlar keşke aynı olmasaydı. Neyse, nasibimiz de böyleymiş. Maça rakip başlayacak. Maçı durdurdu arkadaşlar. Ben de o sıra şunu ayarlayayım arkadaşlar.
Faces of the crowd. They know it means so much, and they also experience between them a great sense of privilege at uh, being able to attend this most special of games.
Ben de rakip geldi. Rakipte bir değişiklik yok. Gini Wijnaldum. Henderson, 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 Shaqiri, Shaqiri.
Certainly, this is a very, very impressive venue.
Nasıl geçiyor Shaqiri?
Quite a sight to behold.
Bu arada Thiago, Gini Wijnaldum güzel top attı Mane.
And already we're underway here.
Mane, Mane Firmino.
He's picked him out.
Firmino çevirdi.
Firmino.
Muhammed Salah ve gol.
Listen, big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
Çok erken ve müthiş bir gol bu.
They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages.
Muhammed Salah beşinci dakikada otuz beş saniyesinde beşinci dakikanın avlıyor kaleci Alisson'u.
He struck one, and he looks hungry for more. Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
Müthiş bir gol arkadaşlar.
Quick and decisive and ruthless with the finish.
Roberto Firmino yine asist yaptı takımımız adına.
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
Gini Wijnaldum.
Liverpool didn't expect this, that's for sure.
Wijnaldum.
What can they do now?
Rakibimiz uzun topçu bir rakip galiba. Direkt dışarı çıktı top.
Promising move that. Good inroads into enemy territory, but no joy.
Direkt kullanmak istiyorum arkadaşlar. Alisson'la kale vuruşunu Alisson Salah indirdi. Salah. İstediğimiz gibi indiremedik.
Just brushed off the ball there. He's made sure that that won't get through.
Joe Gomez, Jordan Henderson, Mane kaptırdı riskli top.
Good running with the ball. Can they build on it?
Mane, Jota, Wijnaldum.
Plenty of appeals, but the referee is not interested.
Roberto Firmino kaçırdı Mane.
It's a promising ball.
Mane, Mane, Alexander Arnold.
It out. It's being played forward.
İnanılmaz bir müdahale. Yine uzun top geldi. Van Dijk düştü.
Floated through.
Hayır.
Jota. Oh, he's broken through.
Jota, Jota, Gomez.
Gomez, very firm in standing his ground there.
Müthiş oynuyoruz, müthiş.
It is a tough, full contact contest.
İnanılmaz karamboller oluyor ve inanılmaz şutlar oluyor. Maç efsanevi geçiyor. Firmino yine Salah'a doğru attı topu.
Firmino.
Robertson.
Robertson drives it forward. Good ball.
Alexander Arnold riske girmedik artık Gomez'e. Wijnaldum. Hadi be.
And the through ball is intercepted.
Henderson. Hava topu atamadı Van Dijk geri. Gomez.
Robertson, and it's played forward.
Riskli toplar attık yanlışlıkla. Mane, Firmino, faul.
It's Firmino. And he has been fouled there.
Henderson sarı kart görebilir. Görmedi. Rakip de geçti. Ben de zaten geçecektim. Robertson topun başında, Mane'ye doğru top. Mane, Mane alamadı topu Thiago.
Jota absolutely focused then on the defensive side of his game.
Henderson, Wijnaldum, Mane, Mane dönemedi Mane.
You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that, just kind of walk around and let others do all the chasing.
Fabinho hatalı top değil.
But instead, he looks as if he relishes the chance to, uh, to dig in for his team here.
Shaqiri aldı topu. Shaqiri inanılmaz bir pas attı orada. Henderson yerden yuvarladı. Savunma. Wijnaldum, Thiago.
Jota.
Jota.
The through ball.
Jota, Mane, Alisson. Alisson. Kale bomboş.
He'll hit it.
Mane. Rakibin eli tuşta kaldı.
No, not quite. Well, Peter, I would say it was worth a try.
Sanırsam şut dışında kaldı galiba. Alisson. Salah indirir misin? İndiremedi. Yine de top bizde olacak.
Now it's Roberto Firmino.
Thiago, Firmino, Mane, Mane.
Out to the left it goes.
Bir dönemedim be Mane be.
Ball's loose. Who's getting there?
Bir dönemedim Mane be.
Mane was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
Wijnaldum. Thiago olmadı. Shaqiri.
Pass needed to be better than that, and he knows it.
Gomez. Gomez. Virgil van Dijk. Thiago.
And it's Mane.
Mane. Mane Firmino.
Firmino set up one goal so far.
Firmino Van Dijk'ı nasıl geçti orada? Firmino verdi ara topunu Mane.
Mane.
Robertson orta kesebilir mi? Kesemedi. Alexander Arnold bırakmadı ve taç bizde.
Throw.
Taç bizim olacak. Robertson, Wijnaldum bir plase atmak istiyorum birisiyle. Mane ile atacağım.
Mane.
Mane mükemmel bir plase. Sırtı dönük. doksana doğru gidiyordu top. Alisson. Bir taktik deneyeceğim arkadaşlar. Kısa köşe vuruşu deyip oyuncularını oraya çekeceğim rakibin. Bakın üç dört kişi geldi arkadaşlar. Şimdi orta birazcık boşaldı. Ortaya orta yapacağım.
Massively!
Ay Firmino müthiş.
Oh, that's a fine save!
Taktik işe yaradı.
Well, as Tesco Beaten, the keeper just received an A plus grade.
Mükemmel orta kestik. Ama rakip bu sefer taktiği yer mi? Bence yemez ama biz yine de keselim ortamızı. Fazla oyuncu da gelmedi ortaya. Wijnaldum! Roberto Firmino.
Harmlessly behind.
Keşke orada olsaydı Firmino. Çok daha iyi bir vuruş yapacağını emindim. Van Dijk bir atak daha gelir mi? Bir atak Van Dijk atma. Hayır. Hayır, Wijnaldum çok büyük bir riske girdi. Alexander vur ileri ve ilk yarı bitti.
The half-time whistle goes.
bir sıfır öndeyiz grup maçında.
There we are. Off they go for half-time. The breakthrough did indeed come in the first half, but there has only been that one goal.
Ben bir değişiklik yapacağım arkadaşlar.
This is very, very tight.
Bunlar tabii ki de arkadaşlar Liverpool'un oyuncuları.
I'm sure they'll be very happy with their first half performance and the scoreline.
Bir dakika.
They'll definitely want to maintain their momentum now and finish the job.
Biz kadromuza
Liverpool come in having established that lead.
e, Henderson'u ya da Wijnaldum'u çıkaralım.
A game where the narrative is, at least in terms of the scoreline, so far so good.
Henderson dursun. Hemen maçımıza geçelim. Rakibimizi bekliyoruz arkadaşlar. Romanisti'yi bekliyoruz. Geldi Romanisti, galiba yabancı bir rakip arkadaşlar. Türk de olabilir. Salah, Diogo Jota ile rakip Salah değiştirmiş.
Here we go again. Well, one nil may be good enough, so they may err on the side of caution and, and get more players behind the ball instead of running beyond it.
Wijnaldum'la bir Keita bendeki değişiklikler. Joe Gomez.
They could even try to, to spoil it from here, we'll see.
Hayır. İnanılır gibi değil. O ne biçim bir hata. Van Dijk. Robertson. Thiago.
Thiago goes looking.
Thiago. Thiago çok iyi arkadaşlar.
Well, needless to say, he was expecting a better ball than that.
Mane. Arnold Mane attı. Mane çok büyük bir risk var.
He's got away.
Sadio Mane.
And he's there to make a great save.
Alisson. Nasıl kurtardı onu ya?
Mane sparked a tremendous strike there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
Mane de istediği gibi önünü alamadı arkadaşlar. Aşırtma vurayım dedim bir anda. Öyle düşündüm. Ama sonradan
They've played it short.
Robertson'la bir plase gelir mi?
Out.
Hayır. Fabinho baskısı sonuç verdi Fabinho'nun. Fabinho çünkü baskı yapıyor.
Forward it goes.
Salah'a doğru Joao Gomez.
Played, he saw that coming.
Jordan. Henderson'dan bir deneme. Alisson zar zor çıkarttı. Alisson bugün neleri çıkarttı rakibin Alisson'u.
Henderson plays it forward.
Shaqiri. Bizim defansımızda da top gelmediği için kalecimiz de ister istemez iyi bir maç çıkaramıyor.
Van Dijk tries to get it forward quickly. Henderson was not to be moved.
Çünkü top geçmiyor oraya.
And it's Firmino.
Firmino. Rakibin düzgün bir hata yok.
Wijnaldum.
Hoists it high.
Joao Gomez, Naby Keita. Keita güzel ara toplarla çıktık.
And here's Mohamed Salah.
Salah ortaya dönemedi.
Needed a better pass there.
Henderson.
Loose ball. Who's going to get there?
Henderson geri dönebilir mi? Arnold.
Doesn't get the pass he's looking for.
Ya hayır. Faul düdüğü çaldı.
Certainly caught him there. It's a free kick.
Ne olmuş acaba? Ben ben bir şey yapmamıştım ama yine de faul düdüğünü çaldı rakip için. Alisson, Van Dijk,
Alisson tries to stroke it through.
Henderson, Roberto Firmino düşüncesi olmadı.
Hoists it forward. Wijnaldum.
Wijnaldum, Wijnaldum, Keita, Salah, Salah dönebilir mi?
Keita drives it forward. Now it's Roberto Firmino.
Döndü. Hadi be Roberto Firmino. Nasıl geçemedi orada arkadaşlar ya?
Lobs it in gently. Henderson tries to get it forward quickly.
Henderson zar zor nasıl toplar atıyorsun? Salah bir plase atarsın bence. Bir plase. Aa, geç kaldım. Çok geç kaldım ya.
Hoists it forward. Are certainly playing with an intense focus in executing their plan here.
Keşke hiç plase düşünmeseydim arkadaşlar. Firmino.
Played out to the right, back into the middle.
Salah yine de yetişti. Firmino yattı. Ama Fabinho birazcık daha hızlı çıktı.
There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but will they?
Fabinho, Robertson, Van Dijk, Thiago, Firmino şimdi. Firmino yine dönemiyor.
And here's Roberto Firmino.
Roberto, Alisson, son dakikalar.
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
Robertson, Thiago, Mane ister istemez faul düdüğü çalacak diye düşündüğüm için çektim topu. Roberto Firmino dönemedi.
Firmino.
Fabinho. Şimdi Fabinho.
There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but will they?
Naby Keita. Keita. Salah Van Dijk'ı geçer misin? Geçemez. Van Dijk. Van Dijk güzel top attı. Benim Van Dijk halletti orayı.
Forward it goes.
Gomez.
Liverpool need to hold on for a few more moments.
Arnold. Ya Alexander Arnold çok hatalı oynayan bir oyuncu arkadaşlar ya. Güzel sağ bek.
Keita
Ortaları pasları mükemmel ama çok hatalı bir sağ bek arkadaşlar.
can't get the better of his opposite number.
Nedense çok hata yapıyor. Bu arada Thiago müthiş geçti.
And the referee brings it to a close.
Ve maç bitiyor.
Liverpool win it by the only goal. Result, no question, the most important thing, however it came.
bir sıfır aldık. Güzel maçtı arkadaşlar.
Final score, one nil.
Ataklarımız falan da vardı.
What are your thoughts on today's game then, Jim?
Oyuncu derecelerimiz bizim Salah yüksek.
Well, that was a hard-fought win with a defensive masterclass. They backed up their goal with a, a resilience that was first class.
Firmino yedi, Mane, Thiago güzel.
Just remains for me to thank Jim Beglin for joining us and to wish you a very good day.
En düşüğümüz de Wijnaldum. Rakibin en düşüğü de Van Dijk. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Benden bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.